Merhabalar, ben operatör doktor Arzu Akar, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Yaklaşık bir 6 ay önce iç dudak küçültme, yani labioplasti, yağ dolgu ve genital beyazlatma yaptığımız bir hastamızla birlikteyiz. Hande. Handeciğim, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk Arzu Hanım.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Öncelikle sana çok teşekkür ediyorum bizimle bu sohbeti kabul ettiğin için. Çünkü genelde çekinilen bir konu.
Ben teşekkür ederim.
Çok fazla hastalarımızla olsak da nadiren tek tük senin gibi kabul eden hastalarımızla röportaj yapıyoruz. Hem diğer hastalarımıza da bir referans örnek olsun diye. Şimdi öncelikle bir 6 ay önce bir operasyon gerçekleştirdik. Bu operasyona seni iten şikayetler neydi? Yani neden olmak istedin?
Tamamıyla özgüvensizlikle alakalı bir durumdu. Böyle pantolon giyemiyordum. Görüntü odaklı daha çok. Bundan kaynaklı da işte bir partner de edinemiyordum.
Genç kızsın tabii, bikini giymek istiyorsun, tayt giymek istiyorsun.
Genç. <laughs>
Hemen oradan bir kabarıklık.
Evet, evet,
Ah ne oldu falan, değil mi? Yani ister istemez akıntıların da vardı, değil mi?
evet, evet, evet.
Akıntıların vardı. Sonra
Sonra ve bu beni gerçekten hani bir içime yara oldu, öyle söyleyeyim. Ve daha sonra bununla ilgili olarak da araştırmalara girdim.
evet,
Bir baktım, inceledim nasıl olabilir, nasıl yapabilirim diye. Ve arkadaşımın yönlendirmesiyle de size buldum. Bulduktan sonra da yönümüz, iletişimimiz sizinle ilgili çok güzel geçti. Hiç sıkılmadan içimdeki bütün dertleri size anlattım.
ne güzel. Peki operasyon nasıl geçti? Yani operasyondan sonraki ilk gün, birkaç gün nasıldı?
İlk gün akşamına kadar birazcık çok hafif ağrılarım oldu ama daha sonra hiç ağrısız, sızısız ve akıntılarımın düzenli olarak ilerlemesiyle de gayet güzel geçti.
Peki yani sabah yaptık, akşam çıktın zaten.
Evet.
O süre senin için iyi gitti. Şu an akıntı yok. Dar dar giyiniyorsun.
Şu an gayet çok güzel.
Oh ne güzel.
Özgüvenim de yerinde. <laughs> Gayet mutluyum.
Bikinini giyiyorsun, strapless giyiyorsun yaşına uygun olarak.
Evet.
Özgüven de iyi. Yani partnerde de artık sıkıntı yok.
Evet. Sıkıntı yaşamıyorum.
Kendimizi şey yapabiliyoruz. Ne kadar güzel.
Evet.
Çok mutlu edici bizim için. Handeciğim, çok teşekkür ediyorum. Geldin, bizimle görüşlerini paylaştın. Çok sağ ol. Ayaklarına sağlık. Tekrar görüşürüz.
Ben teşekkür ederim.